Biz ne mi yapacağız?
Evet.
Zorluklar bizi güçlendiriyor arkadaşlar. Bunu bana yanlış bir şey verdin gibi.
Köpek.
<laughs>
<laughs> Selam söyle anne. Kime söylüyorsan. Şöyle el salla.
Herkese selam.
Herkese selam.
<laughs> Zor arkadaşlar. <laughs> Zor ya. Of, 50 tane vida var ya.
Evet arkadaşlar, söktük sonunda, biraz zor oldu. Evet.
Pislik yuvası. <laughs>
Herkese merhaba.
Selamun aleyküm.
Şimdi arkadaşlar bugün yine bir araba videosuyla daha karşınızdayız.
Arkadaşlar. Sanırım uzun bir sürede hep araba <laughs> videosuyla karşınızda olacağız.
<laughs> Evet ya, bu işler ilerlemiyor. Recep'lerin köyündeyiz. Buraya zaten aracımız burada duruyor. Şehirde çünkü koyacak yer bulamıyoruz. Her yer araba olduğu için. Burada da Ende'yle Çotur'a bir sürü gelen giden.
Bölüm 4'te ne var? Bugün ne yapacağız? Aslında şöyle hemen ben anlatayım. İki aşamadan oluşacak bir video ama tek part izleyeceksiniz. Biz ne mi yapacağız?
<laughs> Biz ne mi yapacağız? Şimdi arabanın arkasındaki biliyorsunuz o şeyi sökeceğiz. Onun adı ne? Recep söylesin.
Hangisi? <laughs> Adını bilmiyorum ki. Şu demir işte. <laughs> Demir. Şimdi arkadaşlar
Bir dakika.
Şimdi arkadaşlar biraz işimiz artık zor, yani kuvvete dayalı. Neden? Şimdi şu gördüğünüz şoförle arkayı ayıran bir demir var orada. <laughs> Adını bilmiyoruz. Onu çıkaracağız. Ve bir de şu an gördüğün köpek. Şşt. <laughs> Şimdi arkadaşlar evet, şu gördüğünüz şoför yani ön tarafla arka tarafı kapatan kısmı açacağız. Kaç numara bilmiyorum ama şöyle küçük bir alyanla açılır. Yani bunu açarken sohbet de edebiliriz. Bu arada neler geldi onlardan bahsedeyim size. Söküp cebime koydum. Yani burayı sökmekte fayda var. Neden? Bazıları kapalı yapıp burayı aslında tezgah yapıyor. Kullanışlı mı? Kullanışlı. Ama biz bu arayı açma taraftarıyız. Çünkü oldu ki güvenlik açısından gece dışarıda bir şey oldu. Yani yataktan kalkıp ön tarafa geçip direkt aracımızı bulunduğu yerden kaldırabiliriz diye düşündük. Ve şeyda döner koltuk istiyor.
Döndüreceğiz <laughs> galiba bir şekilde. Nasıl dönecek bilmiyorum. Maliyetli arkadaşlar, her şey maliyetli. Neleri aldık? Neleri aldık hayatım? Şimdi güneş panelini aldık.
Su çaturası.
<laughs> Şey daha 3 gün daha köyde takılırsa İstanbul şivesi ağzı ne pardon unutacak. Bu çıktı.
Yalıtım malzemelerini aldık.
Evet. Sonra başka şeyi de aldık.
Keçe, izoboz keçe.
Evet. Onları zaten detaylıca söyleyeceğiz ama şimdi hızlıca söylemek gerekirse söylediği gibi şeyden izobos keçe, bizofol, appa aldık. Peki bunu açtıktan sonra ne yapacağız? Koltukları sökeceğiz. Bir temizlik olacak. Temizlikten sonra orayı da yalıtım yapacağız. Tavanı da yeri de yalıtım yapacağız. Yani bu videoda göreceğiniz şeyler bunlar arkadaşlar. Koltuk sökümü, şu deliklerin kapanışı, bu arayı kaldırış. Ondan sonrası bilmiyorum. <laughs> Öyle. Sökmek ister misin hayatım? Basit.
Alır.
Gel. Evet. Şu an yer değiştik.
Ama dönmüyor. Ha, bunu ben çıkarıp döndüreceğim sürekli. Ha.
Yani istiyorsan şurayla yap. Şurayla.
Mantıklı. Evet işte biz bu sanayi var bizde bu. Bunları sökmek de oldukça kolay. Bunu eşinize yaptırabilirsiniz beyler. <laughs> Arada oluyor aksilikler. Bunlar tabii ki tuzlu biberi böyle zevkli. Öyle. Siz olama yazın, ya içini yazın yapın. Çünkü bu kaçıncı videomuz? 3, 4.
4.
Burnum 5'te düşmüş olabilir. Artık ondan eminim. Olsun.
Görsen bir araç uzaktan. Burayı eniştem spirale kesti. Şimdi biz de inşallah açacağız. Evet, geldi. Evet arkadaşlar, antika değerinde 1 lira çıktı şuradan. Ama 1 YTL de olabilir. Emin değilim.
Yağmur başladı.
Yağsın yağsın.
Aktı bir şeyler.
Açtık.
Akıyor mu bunlar ya?
Onlar akıyor. Şeyde. İlk aşama bitti arkadaşlar. İkinci aşama burası. Sonra temizlik. Toprak olmuş. Şuna bakın. Para çıktı, kalem çıktı, soda kapağı çıktı, dikiz aynası çıktı. Çıktı da çıktı. Şimdi amaç bu koltuğu sökmek. Yağmur başladı dışarıda. Devam.
Evet arkadaşlar, söktük sonunda. Biraz zor oldu. Ama şimdi buralar güzelce temizlenecek. Çünkü çok kaç senelik araç olduğu için bayağı toz toprak kötü durumda. Bunlar temizlendikten sonra sanırım bunu da çıkaracağız. Ve buralar bir yalıtım olacak. Her şeyini çıkardık.
Oh, selam arkadaşlar. Aynı videonun ikinci bölümündeyiz. Fark ettiyseniz üzerimde değişik. Çünkü o gün akşam hemen olduğu için videoyu bırakmak, yani işi bırakmak zorunda kaldık. Video orada bitti. Şimdi 2 saatlik köye gelmiştim. Araç biliyorsunuz köyde. Hemen dedim ki o arada şu sökülmeyen şeyler vardı, şunlar. Bunlar arkadaşlar bunlar bayağı var. 8-9 tane var. Şuralarda da vardı. Şöyle daha önceden bu yalıtım arabası olarak, tavuk arabası olarak kullanılmış. Büyük ihtimal oradan kaldığını düşünüyoruz. Hani bir şeyleri bağlamak için. Biraz küflenmiş ama açacağız. Kendi karavanı yapacak arkadaşlar. İki şey çok önemli. Hatta tek şey çok önemli. Arkadaş sağ olsun. Arayıp soran arkadaşlarımız da var. Hiç selam vermeyen arkadaşlarımız da var. Ne yaptın ne ettin diye. Tabii bu onların keyfidir. Aziz Allah. Biraz zor olacak artık. Yüksek sesle konuşacağım. Ezan başladı. Şimdi buradan ben bunları sökmek için anahtara ihtiyacım vardı. Tabii bunlar yıldız anahtarla. Bunun için Mert arkadaşım sağ olsun. Sanayide tornacı arkadaşlar. Sağ olsun benden hiç yardımını esirgemiyor. Ne zaman fikir sormaya gitsem her zaman yanımda. Bakın setini verdi. Şimdi ben bunları sökmeye başlayacağım. Çok konuştum. İşe başlayalım. Kolaymış.
Çek çek şuraya tuttur bak. Tuttur. Dönerse bile. Evet. Süper. Ne varsa babada var.
Herhalde kalmadı değil mi babası?
Sanırım yok. Bitti galiba.
Ha.
Şeyleri bitirdikten sonra nasıl olsa sökülecek diye bir de şu koltuğu sökelim dedik ama inşallah becerebiliriz. Hem çek hem yap zor. Şöyle kaldırıp asılacağız. Kal. Heh. Kırdım mı söktüm mü belli değil. <laughs> Bir şeyler oldu ya. Arkadaşlar Allah'tan şeyda yanında yok. Şeyda olsa şimdi bunu ne yapacağız ne edeceğiz diye bana <laughs> söktürtmezdi. Şimdi söküyorum yani. El freni var kafamı düşündüren ama acaba el freninin de şu şeyini söksem mi diye düşündüm. Sonra takamazsam diye. Sonuçta döşemeyi söküyor bunu yani. Oldu mu?
Daha takmadı.
Neyse biz bir sökmeye devam. Koltuğu sökmekte sıkıntı yok. Artık hani anahtar geldi mi sökülecek ama el frenini sanırım sökmek biraz sıkıntı. Aslında sıkıntı gibi de görünmüyor da. Şuradan korkuyorum şimdi bir de hani bunu söktükten sonra bir de takması sıkıntı olur mu takması?
Soğan mı dolu mu?
Yok, penseyle deneyeceğim. Şöyle hafif bunlar çünkü. Evet, yıldız olmadı arkadaşlar. Biz de gittik alyanla denedik. Yuvasını bozmadan. Dedik ki şunu açalım. Şu an yani el frenin telini sökmek yerine komple yuvasından söktük. İnşallah sonra pişman olmayız. Oh, bir saattir uğraşıyoruz. İşin basit tarafı varmış arkadaşlar. Aklınız olsun. Aslında zor bir şey değil. El freni söktükten sonra şu ön somunları söküyorsunuz. Sonra kendi kalkıyor. Şöyle gösterelim bir dakika.
Şurası ben boşu çıksın yok. Tamam boşu çıktı.
Çıktı değil mi?
Çıktı boşu.
Şimdi bunu da buraya mı alalım?
Al bakalım şimdi. Kaldırabileceğiz. Ha.
Aa, peki Recep. Boşu boşuna uğraşmış.
Bitti.
Boşu boşuna uğraşmış durmuş.
Vallahi boşu boşuna uğraşıyoruz.
Bu
Pisliğe bakın, pisliğe. Oh, gördüğünüz gibi arkadaşlar.
ne gari ya?
Ön koltuktan çıkan şeyler. Aynen onlar. Biraz yoruldum. Ellerim. Eldivenle çalışamıyorum ya. Şimdi ön koltuğu da söktük. Ne kaldı geriye? Burayı bir şu plastiğini sonra, şu an vaktim yok.
Ha.
Bu bölümün de sonuna geldim. Yine aynı videoda 3. bölüme geçeceğiz sanırım. 3 aşamada. Çünkü vaktimiz sınırlı. Git bir saat çalış, bir saat gel, bir saat çalış, bir saat gel gibi oldu. Onları sonra yaparız o da.
Bağlanacak.
Komple bu plastiği kaldırıp önce akününkini kaldırırız.
Aha.
Ondan sonra burayı bir iyice temizleyip boyayıp yalıtım yapacağız. Evet, diğer koltuğu da söktük. Sonra plastik ve delikleri tıkama ve sonra boya aşamasında görüşürüz. Selam arkadaşlar. Bu videonun 3. bölümündeyiz galiba. Evet, çünkü 3 aşamadan oluşuyor. Neden bu kadar gecikti? Şöyle arkadaşlar, geçen hafta çalışmak zorundaydık. Kurumumuzun özel bir sınavı vardı. O yüzden orada çalıştık. Hafta içi hava zaten yağmurluydu. Çalışamadık. Yani burada bir şey yapamadık. Bugün cumartesi, benim müsaitliğim var. Şeyda'nın özel dersleri var. O yüzden o yok. Ben tek başımayım. Daha doğrusu babamla birlikte bugün birçok şeyi halletmeyi düşünüyoruz. Yani şu delikleri tıkayıp temizliğini yapıp şu arkamda gördüğünüz alanı da temizlemek istiyoruz. Yani yalıtıma hazır hale getirmek istiyoruz. Bakalım birlikte, yani babamla neler yapacağız. Biraz yavaş ilerliyoruz. Çünkü acelemiz yok. Haziran sonuna kadar vaktimiz var. Hadi bakalım ne yapıyoruz görelim. Şimdi burayı kaldıracağız. Bakalım nasıl olacak.
Onu çıkarma şansımız.
Bu arabanın da aküsünün burada olduğunu öğrendim arkadaşlar. Ben bilmiyordum. Şu pisliğe bakın ya. Gerçekten. Bu pisliğin hepsi temizlenmesi lazım. Bu nasıl pisliktir Allah'ım. Değil. Tamam.
Ne tutup ne hayır, işte kaldıracaksın ortadan yukarı.
Çıktı. Şuradan.
Ha. Kaldırma tamam. İşte bu.
Şu bekle.
Bu klişeli. Anam anam anam.
Pisliğe bak ya. Şaka gibi değil mi?
Allah.
Bunu geri koyman zaten ben ya.
Arkadaşlar leş leş. Bak. Bak. Yani bu arabayı ne yapmışlar çok merak ediyorum. Şu pisliğe bak. Her şey var ya, her şey. Şu ne, bunu bilmiyorum. İşte bakalım burayı ne yapacağız. Yani artık ne olmuş biliyor musun? Büyük ihtimal buraya su tutmuşlar ya da elinden su dökmüşler. Tabi aşağıda toz gelmiş, bir şey olmuş vesaire derken böyle yağla birlikte işte yağlı toz gibi, çamur gibi bir şey olmuş. Ama yağla karışım olmuş. Islaklık vesaire. Şöyle biz şimdi göstereceğim. Biraz hallettik. Yani kabasını aldık. Kabasını aldık. Sonra şey yapacağız. İşte şimdi bunu kurumaya bırakacağız böyle. Çünkü ıslak olduğu için hepsini alamıyoruz. Kurduktan sonra elektrik süpürgesiyle çekeceğiz. Şimdi size göstereyim bir görün. Öncesi ve sonrası. Bakın. Bir dakika baba, bir dakika. Buralar var ya, çamurdan görünmüyordu. Şimdi bayağı temizledik. Şöyle bezle. Gördüğünüz gibi çıkanlar bak buraya çıktı. Şuraya çıktı. Şurayı da biraz atmıştım. Şöyle. Bu da fazla yokmuş. Burayı kurumaya bıraktık. Yaklaşık bir hafta, işte havalar da güneşli olursa kuruyacak. Kuruduktan sonra iyice son temizliği yapacağız diye düşünüyorum. Haydi bakalım şimdi diğer işe. Oh, temizliyoruz. Oh arkadaşlar, hem çek hem temizle hem yap. Vallahi zor iş. Şimdi tabi biraz önce söyledim, orayı kurumaya bıraktık ya, şey yapacağız. Şu gördüğünüz şu delikler var ya, bakın. Şu. Ondan sonra bu. Şu gördüğünüz delikleri ben aracın altına ineceğim. Altı boş olduğu için yukarıdan vurunca çökmesin komple diye. Ben alttan bir demirle destek yapacağım. Babam buradan tık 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 onu vuracak. Aracın altına ben girecektim. Babam yine dayanamadı, dedi ben yatarım arabanın altına.
Evlada dayanılır mı?
<laughs> Ya, annem de oradan evlada dayanılır mı diyor. Babam şimdi üzerini değiştirmeye gitti. İş elbiselerini giyecek, alta girecek. Ben üstten tık tık tık.
Girebilecek mi?
Tamircilik yapacağız.
Evet. Demir kaldı, dur.
Demir alırsın.
Annem oradan gülüyor arkadaşlar.
Bu delik niye de?
Şimdi ayarlarız onu.
Ben girdim.
Şoför yerine doğru mu?
Babası.
Heh.
Öne doğru dedin senin.
Bak.
Anne sen yönlendir bakalım bizi.
Heh.
Heh, aferin.
Şunu sok aşağı. Sok.
İşte.
Ulan o gazın olduğu yere tutsun, sen üstten ol.
Anne haklı arkadaşlar. Biz birbirimizi göremedik de. Şu deliğe kazık sokmam gerektiği söylendi.
Başka gaz kullanıyor.
Hayır hayır bu oğlum. Dur. Tamam. Şimdi deliklerin üstünü temizledim. Böyle kabaca bir temizlik oldu. Bu delikleri tıkayalım ki haftaya gelene kadar kurusun ya da boya aşamasına kadar kurusun diye. Şimdi bunları Dyson yapıştırıcıyla bunları tıkayacağız.
Şunu unutma.
Evet arkadaşlar. Oh, delikler tıkandı. Aynen. Gördüğünüz gibi işte böyle tek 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 15-20 tane deliği tıkadık. Sanırım bugünlük bu kadar. Bir sonraki aşama ne olacak ondan bahsedeyim. Bir sonraki aşama şurayı iyice kuruduktan sonra şey yapacağız. Elektrik süpürgesiyle böyle toprakları çekeceğiz. Ondan sonracıma bu şu gördüğünüz alan komple bir astar boya atılacak. Çünkü artık şu duvarlar falan silinecek. Buralar tekrar temizlenecek. Bir komple astar boya atılacak. Sonra şuradan itibaren yalıtıma başlanacak. Yani biraz biraz ilerliyoruz gibi. Yalıtım aşamasına çok az kaldı. Bilmiyorum, belki şu an bu videonun 4. bölümü olur. Onda da bu bahsettiğim kısmı yaparız. Olmazsa da şu anlık kanalımıza abone olup beğenmeyi, takip etmeyi, ne bileyim birilerine atmayı, paylaşmayı unutmayın. Çünkü bir gün herkesin işine yarayabilir. Tüm detaylarıyla karavan yapımını anlatıyoruz arkadaşlar. Şimdi delikler Dyson'la tıkandı. Diğer videoda görüşürüz.